Bugünkü durağımız Ayvatlar bölgesi. Ayvatlar bölgesinin karadan ve havadan çekimleriyle devam edeceğiz. Birinci bölümümüz karadan çekimlerle devam edecek. İkinci bölümde havadan, Ayvatlar merkezden havadan çekilmiş görüntülerle birlikte olacağız. Şimdiden iyi seyirler. Yerel Doğa Karadeniz Ereğli Ali Atar Armutçuma YouTube kanalı olarak bölgemizin güzelliklerine sizlere de ulaştırmaya, sizlere de aktarmaya güzel görüntülerle, güzel kayıtlarla hep beraber gönül sayfası dahilinde sizlerle beraber olmaya çalışıyoruz. Rotasız İsmail'le bendeniz yerel doğa uzmanı Ali Atar. Bu haftaki gezimizi Ayvatlar köyüne yaptık. Bölgemizin Zonguldak, Ereğli, Kozlu ve Devrek'in kısmi köyleriyle sınır olan Ayvatlar bölgesinin çevre köylerinde Ayvatlar merkezinde güzel bir gezi yaptık. Böyle dağa çıktığımızda alırız ekmek fırında. Yani onların için mutlaka ekmek taşıyoruz yani. Oğlum gelin bakalım, gel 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 gel. Ha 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 ha. Hadi bakalım. Uzak at da.
O da alır mı?
Uzak at da çarpışmasınlar.
Al bakayım.
Ha. Evet değerli dostlar, burası Ayvatlar Köyü ve Ayvatlar'dan Sivilere, Zonguldak istikametine giden taşların başı. Beyoğlu'na yakın noktadayız. Bu Beyoğlu İstanbul Beyoğlu değil. Ayvatların çıkışından Sivil istikametine giderken olan Beyoğlu'ndan bahsediyoruz. Evet.
Arabancı, Ayvatlar, Kuşbakışı.
Ayvatlar, Arabancı, İsmail burası Kuzca.
Kuzca. Kuzca.
Karşı taraf.
Karşı taraf Kumtarla.
Şöyle ben seni alayım. Kumtarla.
Kumtarla. Ta karşı en son.
En son Kumtarla.
Bu tarafta Taşçılar.
Taşçılar.
Başaren.
Başaren.
Dereköy. Burası Kuzca.
Onu aldık.
En tepede maden var. Madenler. Ta karşı şey, Karabölük, Bölücek.
Bunları aldık. Tamam. Bu gezimizi Karadeniz Ereğli, Subaşı, Yalnızçam, Dağlıca, Esenköy, Kayabaşı, Hebegümeci, Puta köylerinden Sivriller ve Ayvatlar'a kadar güzel bir yolculuk yaptık. Ayvatlar'da güzel bir çekim yaptık. Kayabaşı Mahallesi'nde, Esenköy'ün Kayabaşı Mahallesi'nde çekimlerimizi yaptık. İnşallah ileriki günlerde onları da sizlerle paylaşacağız. Dediğimiz gibi amacımız yöremizin, bölgemizin güzelliklerini, doğa yapısını, doğal yapısını ortaya çıkarmak, gezilebilir, görülebilir alanlarını keşfetmek. Şimdi Karadeniz Ereğli'de yaylacılığın olmadığı söylenmekte. Aslına baktığınızda evet, yaylacılık yok gibi. Bölgemizde bir tek Alaplı'nın Gümeli beldesinde Bölüklü ve Bacaklı yaylası var.
Yalnızçam, Dağlıca üzerinden yani Kozlu, Zonguldak, Devrek, Armutcuma, Çaylıoğlu, Güneşli bölgesine gittiğinizde o bölgede de yayla görünümlü araziler çok, kısmı olarak görüntülerini sizlere aktarmaya çalışacağız. Şimdi biz sizleri Rotsuz İsmail kardeşimle Ayvatların görüntüleriyle baş başa bırakalım.
Sizler bizlere destek olarak, kanalımıza abone olarak, özellikle öneri ve istekte bulunarak gelişmemize, bölgemizin değişmesine katkıda bulunacağınızdan eminim. Yerel Doğa Ali Atar Armutçuma YouTube kanalı olarak iyi seyirler, iyi eğlenceler diyoruz. Gününüz her zamankinden daha güzel olması temennisiyle iyi seyirler, iyi eğlenceler.